Evet arkadaşlar, bugün e, söz verdiğim gibi ilk videomuzu çekiyorum. Şimdi bu benim ilk videom. Yani biraz acemi olabilirim. İnşallah dislike gibi şeyler atmazsınız. Size güveniyorum. Bu videoda Brawl Stars oynayacağız birlikte. Ee, böyle bir Brawl Stars hesabım var. Bunları da alamadım. Ee, bu, bunu çıkarmışım. Dur, daha yeni gördüm bunu. Ee, neyse. Evet arkadaşlar, yani ee, bugün Brawl Stars oynayacağız. İnşallah maçımızı yeneriz. Bu benim ilk videom. Size güzel bir like bekliyorum. Zaten çok gelişemeyen bir kanalım. Daha iyi kanalımı yeni açtım. Çok da bir şey beklemiyorum. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Size bağlı ama abone de olabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Bu benim için önemli bir şey. Neyse. Her geldiğim gibi bir dükkana bakıyorum. Arkadaşlar bir de bende tek olmayan karakter Ruffs. Bunu söyleyeyim. Şimdi bugün ee, yeni gelen güncelleme ile biliyorsunuz ki Subway Surf güncellemesi geldi. Ee, Subway Surf alakalı bir şey oynayabiliriz. Ya da ya ne oynayalım? Mega Train. Dur, kulüp etkinliği başlamış mı? Ha, başlamamış. Bir de şey kalmış. Bunları almışım. O zaman şey oynayalım biz. Shelly'nin şey niye değişmiş ya? Neyse biz düşük kupalı bir şey oynayalım. Yeni, neyse biraz yüksek kupalı alacağım. Eskiden bana bunlar çok garip geliyor. Bunlar eskiden kırmızı gözüküyordu. Şimdi deste az gibi gözüküyor. Mesela binler de az gibi gözüküyor. O şey göremeyince neyse. O zaman bir şey oynayalım. Dynamike oynayalım. Dynamike güzel bence. Hangi kostüm? Dynamike'da sadece bende olmayan galiba iki kostüm var değil mi? İkisini de alabiliyorum şu an ama almak istemiyorum nedense. O zaman şey yapalım. E, Tengu Mike var. Aşçı Mike alacağım ben. Bu Aşçı Mike mıydı? Ben İngilizce oynuyorum da unutmuşum biraz. Neyse. Knockout mu oynayalım yoksa hadi bakalım. Üçlü oynayalım bak. Üçlü güzel. Bak randomlarla üçlü oynamak güzel. Arkadaşım oynuyor. Neyse hadi maçımıza başlayalım. Şimdi e, ilk maçımız bu. İnşallah yeneriz diyorum. Maça başladık. Benim takım iyi. Bak bot geldi. yedi yüz kupada bot geldi. Yeni güncellemeyi... Oğlum ne yaptım lan ben? Ha, bunu attım. Ben de ne attım diyorum. Dynamike'ın şeyi mi değişti diyorum. Ben şimdi bunu atsam buraya. Oha. Barley'nin yanına gittim.
Güzelmiş ha özellik. Hiç bakmadım. Şu ay botlara da hop hoba hop. Uf, bizimkiler ne ara öldü ya. Hay. Ha öleceğim. Kaç kaç kaç. Bunu sevdim ama. Güzel, eğlenceli, bir de çok hızlı doluyor. Gelmek istiyor mu? Hala bak adam ulti atacağımı düşündü. Hayır, bunun yanına gittim. Hop kaçtım. Oba. Hayır. Heh. Ay ananı. Ay yendik. Yendik. İlk maçımızı güzel bir şekilde yendik. İyi gidiyoruz. Aa sekiz maçı yenersek beş tane vagon, neydi onların adı bilmiyorum. Neyse, Dynamite'la devam bence yenilene kadar. Çünkü kendim oynarken Angelo oynamıştım, yenmiştim, karakter değiştirmiştim. Sonra şey olmuştu. Ee, işte yenilmiştim. Tamam. Bu arada abone olan herkese teşekkür ederiz. En yakında video gelecek dedim. Aslında e, ya okullar başladı. Ben de okula gidiyorum. Şey, okullar başladığı için böyle yaz tatili de gibi şey yapamayacağım böyle. Arada bir gelecek video. İnşallah gelir. Bu sefer geçenki kadar daha kolay olmayacak. Şu yükleri atalım. Hadi lan. Şuraya gel bakayım. Yanımda biri olacak şimdi. Şurada biri var. Yokmuş. Şu mayınlara dikkat et. Şak diye vuracağım ben. İnternet de biraz kötü mü? Hay. Neyse, Edgar doğmuş. Edgar. Oha. Nasıl denk geldi lan o? Mandy'nin ultisiyle aynı anda attı onu. Mandy de herhalde o Buzz'ın takımından. Ne Dyna'yız değil mi biz? Pusalım ya. Ee, yine oyunda yani internetim kötü. Şöyle atlasam. Böyle atlasam peki. Ya kardeş şuradan şuraya. Hayır. Oha.
Oo, bayağı yüksekler. Ben de bana tek attı. Şaka gibi ya. Eksi yedi yedim. Neyse. Hislerim değilmiş. Poco mu oynasam? Ya şunu da almak istiyorum da çok pahalı ya. Acayip fazla elmas istiyor. Neyse. O zaman tike adam gibi kostümüm yok. Şunu sevmiyorum. Elatik Medical. Bunu da söylüyorum. El Bro. Güzel oyna. Ve maçımız başlıyor. Oy. Bu arada ee, şey ne diyecektim ya? Neyse sonra derim. Ee, YouTube kanalımı nereden izliyorsunuz bilmiyorum ama yani çok yine de like atıp abone olun siz, tamam mı? İsteğe bağlı ama zorlamıyorum ya. Bazı YouTuber'lar like atıp abone olmayı sizden beş K like falan beklemiyorum ben. İsteyen atar, isteyen atmaz. Bu kadar kolay kardeş. Kardeş sen de öl bakayım. Kardeş öldürmeyeydim beni. Gel bakayım. Gel Allah. Kaç. O, o, uygulamada ne kadardır kayıtlı olduğumu göremiyorum. Çok mu oldu acaba? Neyse. Şimdi Dynamike aksesuarı bana yapıştıracak. Bundan hiperli ulti. <laughs> Çok gıcık oldum. Mortis. Ringorado. Ben yakışıklı Mortis. Ringorado. Gel lan buraya. Sen beni yeneceğini mi sanıyorsun? Öl lan. İnternet de kötü ya. Gel gel gel. Tara. Bak burada Clancy var. Of hayır hiperli. Of yuh. Yine yenemedik. Hayırlısı. Tövbe bismillah. Gidiyoruz yavaş yavaş. Düşük kupalara başvuruyoruz arkadaşlar. En üst düşük kupa ne diye gözüküyor? Gri diye gözüküyor. Ya gidip elmasla mı alayım? Abi alabiliyorum lan. Neyse almayacağım ama anladım. Sprout oynayacağım. Sprout.
Sprout. Kostüm de güzel kostüm ha. Brawl Pass'te bu. Bu arada bu Brawl Pass'e ne diyorsunuz? Bence çok kötü ya. Zaten evde bir kere Brawl Pass gelmişti. Vardır hatırlayanlar. Çok geç değildi. Ay vallahi hiç beğenemedim ben. Ay abi o şunu on üç T L zannettim var ya. Çok garip gözüktü gözümde. Bakayım. Star Wear Ems. Nasıl acaba? Çok da bir şey yoktur be. Benim de Brawl Pass kostümüm var abi. Hatta bak iki, yorumlara yazmak istiyorsanız yazın. Zorlamıyorum. Ee, ikinci videoda bana bir Brawl Pass kostüm söyleyin. Ee, ikinci video geldiğinde... Aa, dur lan. Biz yirmi abone olduk. Ben ikinci videoyu da atmam lazım. Aa, en son on üç aboneydik. on abone özel video gelecek demiştim. yirmi abone olduk. O zaman ikinci video ee, en kötü hafta sonu gelir ya. Ne diyeyim yani? Ee, yani okuldan yoğunum zaten. Sınav mınav var. Ondan sonra da kursum var. Maça falan çıkıyoruz baskette. Ee, Perşembe desen. Neyse, siz maçı izleyin, sıkılmayın. Hmm, Perşembe desen ee, o zaman ben cumartesi boş zamanım olursa videoyu atarım. Ve Sprout olarak ben geçen maç bunu kullanmayı <laughs> unuttum. Neyse. Spiderman derdime derman. Ya Trank uçuyor zannettim. Gel lan buraya. Abi Jackie geldi. Ya Trank sen de yakın vuruyorsun. Tamam. Bu arada e, edit bu videoyu izliyorsanız kanalıma bakmayı unutmayın. E, mesela şey diyeceğim. Mesela direkt YouTube'da mı kanalımdan direkt girmediniz mi? E, şey ha, birinci olduk bu arada. E, şeyden bakın. E, bu videodan izlerken şeyden bakın. E, ne diyeceğim? Kanalıma da bakın. Güzel editler yapıyorum. E, e, CapCut'ta, CapCut'tan yapıyorum.
Ee, işte editlerim var, bir de videolarım var. İki kategoride ayıracağım. Ee, videomuz bu kadardı. İlk videom biraz kısa olamış olabilir, uzun da olmuş olabilir, kötü de olmuş olabilir. Like atmak zorunda değilsiniz. Ama like istiyorum yani. Atmak zorunda değilsiniz ama istiyorum. Abone de olun. Ama isteğinize bağlı. İstemiyorsanız olmayın. Ama istiyorsanız olun. Beni de mutlu edersiniz. O zaman videoyu burada bitiriyorum. Herkes kendine iyi baksın. İkinci video en kötü cumartesi günü gelir. Gelmezse ama en ama en kötü salı günü gider. Herkese görüşürüz arkadaşlar.